Merhaba arkadaşlar. Grafikleri incelerken order block'la ilgili güzel bir örneğe rast geldim. Bunu sizden paylaşmak istedim. Bu şimdi Myro grafiği 30 dakikalık. Şimdi arkadaşlar şu noktada başlayıp çok ciddi bir yükseliş hakim. Ve şurada bir imbalance oluşmuş. Şuraya bakalım. Bakın tam şu noktada güzel bir imbalance var. Biz ne dedik arkadaşlar? Eğer bir yükseliş veya düşüş öncesinde bir imbalance bırakılıyorsa ve özellikle de bir likidasyon temizliği yapılıyorsa ki bakın buradaki son mum, yani düşen anlamda son mum, her ne kadar beyaz olsa da son öncekilerin likidasyon temizliğini yapmış mumu order block olarak kabul ediyoruz. Şimdi ben burayı işaretliyorum arkadaşlar. Tabii ben bu trade'i kaçırdım ama sizinle paylaşmak istiyorum. Şöyle ileriye doğru çekelim. Yani telefondan yaptığım için biraz zor oluyor. Evet. Bakın nasıl güzel çalışmış. Görüyor musunuz? Yani çok yükselmiş ve düştüğü noktada tam order bloğun başlangıç noktasından sekmiş ve yukarı doğru çıkmış. Burada setup şöyle kurulmalı arkadaşlar. Özellikle futures'ta, kaldıraçta işlem yapıyorsanız. Bu mesela order block nereden başlıyor? Şunu düzeltelim. Şuradan başlıyor mesela. Yani şu mumu baz alıyorum arkadaşlar. Şu noktadan giriş olacak. Şurası stop olacak şekilde bir setup kurabilirsiniz. Hedef noktanız yukarılarda bir yerlerde olacak. Yani örneğin mesela şuradan geliyor. Şöyle geldi. Mesela şuraya değdi ya diyelim ki. Şuranın likidasyonu olabilir. Dolayısıyla güzel bir kazanç olabilir arkadaşlar. Çok yüksek RR'lı böyle trade'ler yakalayabiliriz. Ben bunu kaçırdım ama burada ne yapılabilir? Eğer Myro grafiğini takip ettiyseniz, diyelim ki takibinizdeydi ve şöyle yükseldi, şuralara geldi. Siz en low noktayı biliyorsunuz. Burada bir şey var ve arkasında bir order block bırakmış, imbalance var. O zaman ne yaparsınız? Buraya doğrudan bir emir koyabilirsiniz. Veya TradingView'da alarm kurarsınız. Geldiği zaman grafiği tekrar değerlendirirsiniz. Ama bu tarz şeyleri hakikaten kaçırmamak lazım. Ben kaçırdım ama güzel gördüğüm için, güzel bir örnek olarak gördüğüm için sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.